Arkadaşlar şu an inanamıyorsunuz ama Gale ve Mortis çıktı abi. Abi Mortis çıktı. Bugün Brawl Stars bana öyle bir bayram hediyesi verdi ki. Sağ ol Supercell. Sağ ol Brawl Stars. Abi Gale lan abi iki efsanevi birden çıktı.
Ya! Lan git lan.
Oğlum iki kromatiği birden nasıl çıkardım?
Nasıl?
Gale abi, Gale.
Benim babamda oyun var. Benim babam da o yaptı için.
Abi Gale. Abi şu an inanmıyorum ya. Oyunda bir şeyler çıktı da. Abi Gale ya. Mortis. Abi Mortis nasıl çıkıyor ya? Tam ilk başta Mortis geldi abi. 7 yazdı, tamam mı? İlk başta Mortis, sonra bu Gale. Abi nasıl Gale geliyor? Arkadaşlar bugün tamı tamına 4 tane karakter çıktı. Bakın 1, 2, 3, 4. Bakın biri Spike, biri Gale, biri Frank, biri de Mortis.
24 karakter oldu.
Abi ben sabah 20 karakterdim. Hemen kulübe yazalım. Ha. Gale ve Mortis. Hemen profilime bakın. Abi Gale çıktı ya. Abi Gale'la Mortis ya. Abi ben bugün çok şanslıyım. Abi arkadaşlar like'ınızı alırım. Nasıl çıkıyor ya?
Kupa yollarının hepsini.
Kupa yollarını boş ver de nasıl çıkıyor? Nasıl? Şurada da bir mega var bu arada. Of abi şu an inanmıyorum.
5000'e kadar kasar mıyız?
Ya abi inanmıyorum abi. Abi Gale çıktı.
5000'e kadar kasar mıyız?
Yok kasamam da. Abi ben görev yapmayı bırakıyorum. Gale'la kasıyorum abi. Abi. Abi şu an inanmıyorum. Allah'ım. Allah'ım sana şükürler olsun.
Off I go.
Bugün Brawl Stars bana harika bir şey hediye verdi. Onun <laughs> hediye ver. Yanımdan gider misin aslında? Ha?
Ama sen maskesizsin ve dibime giriyorsun.
Ben de maskesizim. O zaman ben de gidiyorum.
Hayır, sen maske al gel.
Hayır, ben de
Aa parmağım. Aa, sen kıskanıyorsun bu sefer de değil mi?
Yo, hiç kıskanmadım ki.
Senin 25 karakterin var. Oğlum 3 tane efsanevim var.
Bana ne? Ayrıca ben niye kıskanıyorum ki?
Yani misal. Abi 3 tane efsanevi ya. 2 tane efsanevi, biri kromatik. Ve Mortis. Ve Frank. Ve hepsi bugün bana çıkıyor.
Tamam bağırma bağırma. Kulağım sarma. Kız kaçırandan daha fazla bağırıyor.
Nasıl bağırmayayım?
Kız kız. 10 tane kız kaçırıyorsun.
Oğlum. Abi şu an çok mutluyum. Mortis'i de deneyeceğim. Allah'ım ben hep Mortis'im olsun istemişimdir. Yemin ederim. Biri oradan yalan <laughs> söylüyorsa dedi.
Ben de
Çok komikti. Abi nasıl Gale çıkıyor ya?
öldüm.
Çok, çok az önce nasıl karakter çıktı? 8. Abi iki karakter ya.
Ben izlemiştim Bodrum'da ama
Dur bir dakika.
telefon hasta.
Oranıma bakacağım. Oranım %100 tamamen düşmüştür. Hala yüksek. Aa efsanevi 300'e düşmüş.
Böyle bu ya.
Bu aslında binlerdeydi efsane. Abi.
Arkadaşlarım falan tost aldı. Urfalı arkadaşlarım da vardı böyle acı acı.
Spike, Spike, Spike.
Ben de diyorum bunlar nasıl pişiyor.
Benimle öyle kanka. Dur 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 sus.
Tost mu aldım.
Ya gider misin? Videodayım. Oh yeah. Dur. Şöyle şöyle hemen.
Hadi gel gezelim beraber birkaç adım.
Oynasana.
O biri yine patlattı.
Bir patlattı, bir patlattı daha.
O neydi kız?
At oyna.
Aa, dur. Ben hep Mortis'im olsun istedim vallahi ya. <laughs>
Arkadaşlar like'ınızı alırım.
Herhalde alırız. Oğlum Mortis, Mortis, Mortis gel. Dur ya şöyle bir bug vardı. Duvarın içinden geçme bug'ı.
O kaldırıldı.
Hala var mı? Bakacağım bir, merak ettim. Ha geçemiyorum.
Geçiliyor. Tam da olsun.
Ana döndü lan.
Bugün bana iki kere 7 yazdı abi.
Öldüm.
Aa ya, Mortis'i çok sevmiyorum. Şaka şaka. Nasıl çıktı abi? Şu an inanmıyorum. Böyle bir hesap bende var mı abi? Neyse abi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım like atmışsınızdır. Bye.